Günün ikinci koşusu olan Enternasyonel Malazgirt koşusuna katılacak üç ve daha yukarı yaşlı safkan Arap atları çim piste çıkıyor. Sayın Ramazan Kaya'nın bir numaralı Kafkaslı isimli atı Selim Kaya'yla, Sayın Jean Maribaldi'nin iki numaralı Novan isimli atı Bernard Ekem'le, Sayın Şehit Şimşek'in üç numaralı Ayabakan isimli atı Halis Karataş'la, Sayın Necati Demirkol'un dört numaralı Berksoy isimli atı Barış Kurdu'yla, Sayın Gerda Kok'un beş numaralı Bright Light isimli kısrağı Thierry Tüyez'le, Sayın Şeyh Hamdan Al Maktum'un altı numaralı Koalina isimli kısrağı Richard Thies'la katılacak Enternasyonel Malazgirt koşusuna. Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Enternasyonel Malazgirt koşusu başladı. Start verildikten sonra iç kulvardan gelen üç numaralı Ayabakan farkı iki buçuk boya kadar çıkartırken orta kulvarda dört numaralı Berksoy, yarım boy kadar geride iç kulvarda beş numaralı Bright Light onu takip ediyorlar. bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda iki numaralı Novan, onun sağrısında iç kulvarda altı numaralı Koalina ve iki boy geride bir numaralı Kafkaslı sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçilmek üzere üç numaralı Ayabakan önde, farkı iki buçuk boya kadar çıkardı. Orta kulvarda dört numaralı Berksoy, içinde beş numaralı Bright Light takiplerini sürdürüyorlar. Bir boy kadar geride dış kulvarda iki numaralı Novan, sağrısında iç kulvarda altı numaralı Koalina, bir boy kadar geride orta kulvarda bir numaralı Kafkaslı sırasıyla son bin metreyi de üç numaralı Ayabakan önde geçti. iki boy gerisinde dört numaralı Berksoy ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. on iki boy gerisinde bariyer dibinde beş numaralı Bright Light, bir buçuk boy kadar geride. Dış kulvarda iki numaralı Novan, hemen içinde altı numaralı Koalina ve bir boy gerisinde orta kulvarda bir numaralı Kafkaslı sırasıyla son viraj dönülmek üzere üç numaralı Ayabakan önde. Bir boy gerisinde dört numaralı Berksoy var. Onun iki boy gerisinde beş numaralı Bright Light'ı izliyorum. iki boy kadar geride dış kulvarda iki numaralı Novan, daha sonra altı numaralı Koalina ve dışında bir numaralı Kafkaslı sırasıyla son virajda üç numaralı Ayabakan önde döndü. iki buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Berksoy farkı azaltmaya çalışıyor. Dışından beş numaralı Bright Light'ın, daha geriden bir numaralı Kafkaslı'nın atakları var. Son üç yüz metreye yaklaşılıyor. iki boy kadar iç kulvarda üç numaralı Ayabakan önde. Dış kulvardan dört numaralı Berksoy'un dışından beş numaralı Bright Light atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru üç numaralı Ayabakan iki boy önde. Dış kulvardan beş numaralı Bright Light, en dış kulvardan Kafkaslı, içeriden Berksoy, Koalina geliyor. Ayabakan önde, dış kulvardan Bright Light geliyor ama üç numaralı Ayabakan Malazgirt koşusunu kazanıyor. beş numaralı Bright Light ikinci, altı numaralı Koalina üçüncü, dört numaralı Berksoy dördüncü oldu. Enternasyonel Malazgirt koşusunu Sayın Şehit Şimşek'in üç numaralı Ayabakan isimli atı Halis Karataş'la kazandı.